Başla. Hatay Antakya Tobb Anadolu İmam Hatip Lisesi. Aferin. Aferin. Devam et. Aferin sana Malkaç. Evet, devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Aferin Malkaç. Aferin Malkaç. Evet, devam ediyoruz. Çıkabilirsin Ömer Metehan. Bir tane daha. Aferin sana. Malkaç aferin. Devam et. Aferin Malkaç, devam et. Aferin, biraz daha seri. Biraz daha seri Malkaç. Daha seri. Aferin evlat. Evet gençler, sessizlik biraz. Hızlı seri hadi. Evet, son parça hadi.